Evet arkadaşlar, şimdi de birkaç örnek çözmeye çalışalım. Yukarıdaki deney düzenini hazırlayan bir öğrenci bu deneye göre aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verebilir demiş. Bakıyoruz deney düzeneğinde arkadaşlar, şıkları okumadan sıvılar aynı. M cisminin birisinde bir kısmı batmış, birisinde tamamı batmış. O zaman burada neyi değiştirmiş? Batan hacmi değiştirmiş. Batan hacimle alakalı bir şey olması lazım. Yer çekimi ivmesi dedi gitti. Sıvının cinsini değiştirmesi gitti. Batan hacminin değişmesi cevabı bulmuş olduk. Bunu da ne yapmış olduk? Elemiş olduk arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. K cismi X ve Y sıvılarında şekildeki gibi durmaktadır. X ve Y sıvılarından oluşan homojen karışımda K cisminin nasıl durması beklenir demiş. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar. Ben suyun üzerine tuz eklersem eğer yoğunluk ne yapar? Artar. Tuzun üzerine su eklersem tuzun yoğunluğu ne yapar? Azalır. O halde bakın burada e, K'nın yoğunluğu X'ten nedir? Küçüktür. K'nın yoğunluğu Y'den küçüktür. Ama X Y'den daha büyüktür. Çünkü K'yı ne yapmış? Daha yukarılara götürmüş. Y. E şimdi bunlar karıştırılınca arkadaşlar X bakımından yoğunluk ne yapacak? Düşecek. Y bakımından da ne yapacaktır? Artacaktır. Arada bir yerde ne yapacaklardır? Buluşacaklardır. Bu ne demek? X bakımından yoğunluk düştüğüne göre artık K burada birden daha fazla batacak. Y bakımından da yoğunluk arttığına göre üçten daha az batacak. Yani bir ile üç arasında bir kısım batması gerekli. Bakıyoruz bu gitti. Burada bir var gitti. Burada üç var gitti. E ne kaldı? Bolu kaldı. iki batmış. bir ile üç arasında mı? Evet, bir ile üç arasında. Diğer örneğimiz. Farklı cins maddelerden yapılmış homojen K ve L cisimleri aşağıda gösterilen sıvılar içerisinde hangi konumda bulunamaz diyor. Bakın farklı cins maddelerden yapılmışsa bu ne demektir? Yoğunluk bakımından K ile L birbirine eşit değildir demektir arkadaşlar. E bakıyorum burada L eşittir sıvı, K küçüktür sıvı. Yoğunlukları farklı. Burada K eşittir sıvı. Burada L küçüktür sıvı. Yine yoğunlukları farklı olabilir. Burada L büyüktür sıvı. Burada K küçüktür sıvı. Yine yoğunluklar farklı olur. Ama buraya geldiğimde ise K eşittir sıvı, L eşittir sıvı farklı olacağı için bu şık ne yapamaz arkadaşlar? Olamaz diyoruz. Su dolu kap içine belli bir yükseklikten yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük cisim bırakılıyor. Cisim kap içerisindeki hareketi için ne söylenebilir diyor. Şimdi arkadaşlar e, cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan neyse büyük ise Ne yapacaktır? Cisim sonuçta kabın dibine kadar gidecektir. Batması gerekli ve orada kalması lazım. İşte su yüzeyi, su yüzeyinde yüzer diyen Bolu gitti. Değmeden batar, o cisim tabana değmeden biraz batar ve orada kalır diyen Ceyhan gitti. Cisim hiç batmadan su yüzeyinde kalır gitti. Cisim kap tabanına kadar gider ve orada kalır diyor. O halde bu ne yapmış olacak? Kalmış olacak. Bir diğerine baktık. Arşimet prensibi ile, ile ilgili baştan alalım. Arşimet prensibi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Sıvı içinde yüzmekte olan bir cismin ağırlığı sıvının kaldırma kuvvetine eşittir. Hangi durum idi? Şu durum idi. Aşağıya ağırlık, yukarıya kaldırma kuvveti denge durumunda olduklarından dolayı bunlar birbirine eşitti. Bu doğru. Sıvının kaldırma kuvveti cismin öz kütlesiyle batan kısmının hacminin çarpımına eşittir demiş. Bir de yer çekim ivmesi vardı arkadaşlar. Buna eksi koyacağız. Sıvı içerisine tamamen batırılmış bir cisim bırakıldığı yerde kalıyor ise yoğunluğu sıvının yoğunluğuna, ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Tamamen batmış. Bu da ne durumunu kastediyor? Askı durumunu kastediyor. Burada eğer cisim K ise K'nın yoğunluğu sıvı yoğunluğuna neydi? Eşitti yoğunluk olarak. E, kaldırma kuvveti olarak da dengede olduğu için kaldırma kuvveti ağırlığa eşitti. O, o halde bu da doğru. Denizli'ye geldik. Sıvı içerisinde batan bir cismin ağırlığı demiş arkadaşlar. O da şu durum idi. Kaldırma kuvvetinden büyüktür. Evet, ağırlık aşağıya idi. Kaldırma kuvveti ve ne vardı? Tepki vardı. Ağırlık ikisinin toplamına eşit olduğu için kaldırma kuvvetinden nedir? Büyüktür. Yanlışı soruyordu. Cevabımız Bursa. Bakın biz soruları çözerken arkadaşlar neye bakacağız diyoruz? Cismin e, zaten cismin öz kütlesi demiş burada dikkat ederseniz. V batan ve D sıvıya bakıyorduk ama asıl formülde bir de ne vardı? Yer çekim ivmesi de var idi. Ondan dolayı kaldırma kuvveti batan hacim ve sıvı öz kütlesine bağlı dese bile ne olacak? Yanlış olacak. Çünkü yer çekim ivmesi de ne? E, etkili. Ama karşılaştırırken sadece ikisine ne yapabiliyoruz? Bakabiliyoruz. Bir diğer sorumuz. K L homojen cisimleri bölmelendirilmiş kap içinde şekildeki gibi dengededirler. Musluk iki D yoğunluklu sıvı boşalana kadar açılıyor. Tamamen boşaltıldığında kapatılıp aradaki X engeli kaldırılıyor. Buna göre cisimlerin D yoğunluklu sıvı içerisindeki durumu hangisi gibi olur demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, zaten K cisminin yoğunluğu neye eşit? D'ye eşit arkadaşlar.
L cismi için baktığımda ise L cisminin yoğunluğu arkadaşlar iki D'den nedir? Küçüktür. Eğer L cismi bakın iki D yoğunluklu sıvıda tam hacminin yarısı kadar batmış olsa idi, idi L eşittir ne olurdu diyeceğiz? D olurdu diyeceğiz. Bundan daha çok battığına göre demek ki L D'den nedir? Fazladır arkadaşlar. Evet. O zaman L büyüktür D dedik. Şimdi L ve K cisimlerini D yoğunluklu sıvıya atar isek K yine ne yapmalı? Aynı durumda kalması lazım. Onun için şu seçenek gitti. L D'ye eşit olmadığı için bu da gitti. L'nin yoğunluğu D'den büyük olduğu için orada ne yapar arkadaşlar? Batar. O halde cevap ne olur? Adana olur. Bir diğer örnek. Buna göre hangisi doğrudur demiş. Sıvı yüzeyinden serbest bırakılan cisimlerin son denge durumlarında sıvıya batan kısımların hacimleri eşit oluyor. Yani bu on ise bunun batan kısmı on. L'nin tüm hacmi ondan fazla, sallıyorum ne olsun? yirmi santimetre küp. K'nın hacmi de on santimetre küp. Sonra kaldırma kuvvetleri neydi? V batan D sıvıya bağlı olduğu için V B D sıvı olduğundan D sıvılar gitti. E batan hacimleri neymiş bakın eşitmiş. O zaman K'ya etki eden kaldırma kuvveti ile L'ye etki eden kaldırma kuvveti eşit. E şimdi K'nın ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit mi? Evet eşit. L'nin ağırlığı da kaldırma kuvvetine eşit. Bu durumda bunlar aynı zamanda ağırlığa da eşit arkadaşlar. K ve L cisimlerin ağırlıkları eşittir, doğru. L cisminin yoğunluğu K cisminin yoğunluğundan büyüktür. Yanlış, çünkü L küçüktür sıvı, K eşittir sıvı. Bu durumda K'yı şuraya yazarsak K büyüktür L olur. Yanlış. Doğruyu bulduk zaten. L cisminin hacmi K cisminin hacminden küçüktür. Hayır, daha büyük görüldüğü üzere yanlış. L cismine etki eden kaldırma kuvveti K cismine etki eden kaldırma kuvvetinden büyüktür demiş. Bu da ne olacak arkadaşlar? Yanlış olacak. Şekildeki grafikte K sıvısı L ve M katı maddelerine ait kütle hacim grafiği verilmiştir. Buna göre K sıvısı içerisine bırakılan L ve M katı cisimlerin sıvı içerisindeki denge durumları aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş arkadaşlar. Hemen yoğunluk için hatırlayalım. Yoğunluk, kütle Bölü hacim idi. Bakın şuraya baktığımızda matematikte rasyonel sayılar, eğer bunun e, payda kısmı aynı olursa pay yani kütlesi büyük olanın yoğunluğu da ne olacak? Büyük olacak. Peki hacimlerini aynı alalım. Bakın şöyle yaptığımızda her biri için aynı hacim değerini almış oluyoruz. Aynı hacme karşılık K'nın kütlesi burada, L'ninki burada, M'ninki de burada. O halde yoğunluk olarak bakıldığında K büyüktür, L büyüktür, M olacak. Bu sıvı idi. Bunlar da katı cisimler idi. Şimdi ne yapılıyor yani? Yoğunluğu büyük sıvı içerisine yoğunluğu sıvıdan daha az olan cisimler koyuluyor. Bu ne demektir? Yüzme durumu demektir. Her iki cisim içinde. Bakıyoruz, bu olmaz, bu olmaz, bu da olmaz. O halde cevabımız ne olur? Deniz olur. Diğer örnek. Yoğunlukları sırasıyla bir gram bölü santimetre küp ve üç gram bölü santimetre küp olan K ve L cisimleri neymiş? bir ve üç. Yoğunluğu iki olan sıvılar, e, sıvılar içerisine bırakılıyorlar. K ve L cisimlerinin ağırlıkları da eşit olduğuna göre işte K için ağırlık on, L için de on diyelim. Eşitmiş yani ağırlık. Evet, şimdi bakıyoruz arkadaşlar. ikiye bir. O halde bu ne yapacaktır? Yüzme durumunda kalacaktır. Sıvı taşıracak. ikiye üç bu batma durumunda olacak. Yine sıvı taşıracak. L cisminin ağırlığı taşırdığı sıvının ağırlığına eşittir demiş. Bu durumun olabilmesi için yüzme ve nerede olması lazımdı? Askıda olması lazım idi arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Ne kadar sıvı taşırıyor? Kaldırma kuvveti kadar sıvı taşırıyordu Arşimet prensibine göre. Peki e, battığına göre ağırlığı da kaldırma kuvvetinden neydi? Ağırlık kaldırma kuvvetinden, yani L'ye etki eden kaldırma kuvvetinden büyük idi. O halde bu yanlış. K cisminin ağırlığı taşırdığı sıvının ağırlığına eşittir. Yine burada kaldırma kuvveti kadar bir sıvı taşırıyor. E, şu durumda ağırlık kaldırma kuvvetine neydi? Eşit idi.
G eşittir F K idi. K cisminin ağırlığı taşıdığı, taşırdığı sıvının ağırlığına eşittir. Doğru. K cisminin taşırdığı sıvının ağırlığı L cisminin taşırdığı sıvının ağırlığından büyüktür demiş. Taşırdığı sıvının ağırlığı L cisminin taşırdığı sıvının ağırlığından küçüktür demiş arkadaşlar. Yani cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri için bir şey söylemiş oluyor aslında. Şimdi K cisminin taşırdığı sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit. Kaldırma kuvveti de ne olsun demiştik? on olsun demiştik. L'de kaldırma kuvveti ondan nedir? Daha nedir? Küçüktür. Çünkü ağırlıktan ufak olacak demiştik. sekiz olsun. Buna göre K cisminin taşırdığı sıvının ağırlığı L cisminin taşırdığı sıvının ağırlığından küçük değil. Ne olacak? Büyük olacak. Yanlış. K cismi sıvıda batarken hayır yüzüyor dedik. Bu da yanlış. Doğal olarak cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa olmuş oldu. Ve böylelikle de örneklerimizin sonuna da gelmiş olduk.